Arkadaşlar bugün e, kardeşim ve arkadaşımla P K X D oynayacağım. E, şuradaki kendini hazırlayamaya çalışan kardeşim. Bu arkadaki de şey arkadaşım. O zaman başlayalım. İlk ev turu yapmayı düşünüyorum. Bir soracağım bir dakika. Kabul ettiler. O zaman ilk arkadaşıma eve gidiyoruz. Pınar hadi. Evet, eve vardık. Evi böyle dış görünüş gibi. O zaman içine giriyoruz. Var. Var. Sanırım karşılamaya için gelmişler. Şaka yapıyorum. Ee, burada kendisi dans ediyor. Merak etme, kendisi arkada. Merak etmeyin. Burada bir şeyler var. Hiç bilmiyorum. Ee, burası mutfak. Burası sanırım takılma odası. Hiç bilmiyorum. Ben ayrıntılı söylemiyorum. Yani hiç ayrıntılı göstermiyorum. Burada tuvalet var sanırım. Bura nereye? Bura oturma odası sanırım. Şurası oturma odası, o belli. Burada alt katı var.
Burada tekneler var oturabilmeli. Burada dans yerleri var. Allah, burada da alt kat gözüküyor orada da. Burada gizli bir yer var, hemen gösteriyorum. Evet, burada eşyalar koymuş. Kendi bana gösterdi. Ee, bu kadar. Nokta. Gösterdim bile. Daha bitmedi tabii ki. Şimdi kardeşimin eve gidiyoruz. Ee, haberiniz olsun diye. Yani neden fazla konuşuyorum derseniz hiç bilmiyorum gerçekten. Heh, öyle. Bu arada bilgi vereyim. Kardeşimle şu an oyunda komşuyuz. Yani gerçek hayatta değil, oyunda. Neyse. Oğlum o domuz sesi nereden geliyor ya? Neyse. Evet, vardık. Şuradaki benim evim, cincin yazıyor. Bu Pinconcun kardeşimin evi. Bak arkandayım. Ayşe'nin arkasındayım ben. Neyse. Ee, şu an kardeşimi bekliyoruz. Ee, şimdi benim evle aynı evde için olduğu için karıştırabilirsiniz. Ama zaten yukarıda Pinconcun yazıyor. Benimkiyle aynı yani.
İçerisi böyle gözüküyor. Hiç girmedim bu arada. Burada pet banyosu. Lan internet. Şurada pet yatağı, internet çekmiyor benim. Ee, onun dışında şurada mutfak malzemesi, koltuklar. Mutfak, mutfak koltuk takımı. Mutfak, mutfakla koltuk, oturma odası birleşik tuvalet. Neden burada acaba? Burada YouTube'la ilgili bir şey. Şurada bir robot. Burada da yatak ve dolap. Bu kadar. Ee, e, bu evden de bu kadar. Şimdi e, o zaman çıkıyorum. Sıra benim evde. Orada şu an bekliyoruz, haberiniz olsun. Birlikte gireceğiz. Başlıyoruz. Fazla heyecanlı gibi konuştum lan. Neyse. Giriyor. Evet. Fazla bir şey yok, onun farkındayım. Burası oturma odası. Hiçbir şey yok neredeyse. Mutfak bile yok. Oğlum oyun kasıyor. Neyse. Ee, burada öylesine bir oda, pet eşyaları şurada. Şurada oyun niye kasıyor? Pet eşyaları da burada işte. Burada YouTube. Ay ne YouTube'u, burada koltuk, sandalye. Burada bir masa var. Önceki sezonlardan. Burada benim odam var. Yatağım, pufum ve masam. Önceki sezonlardan o da. Ve e, bir video, neyse şimdi evden çıkıyoruz.
Arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Umarım abone gelir yani. İsteyen tek isteyen bu. O zaman görüşürüz. Yeni bir videoda bay bay.